Herkese merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz kıymetli dostlarım. Anlatılanlar bildiğiniz üzere yatırım tavsiyesi değil kıymetli dostlarım. Tüm videolarımızda olduğu gibi piyasalar berbat. Bitcoin yüzde üç, Ethereum yüzde dörtten fazla <coughs> düşmüş durumda. Bize para lazım arkadaşlar. İşlem yapabileceğimiz, şöyle havadan para kazanabileceğimiz bir şeyler lazım. Ne yapmışız? Baktım ben de kampanyalara ne oluyor ne bitiyor diye. Bybit borsasında bir kampanya var. Bedavadan airdrop dağıtıyorlar. Yani bedavadan para dağıtıyorlar. E bari gidelim onu alalım hazır piyasa berbatken. Yapmış oldukları kampanyanın adı Çarşamba Airdrop isimli bir kampanya sevgili dostlar. En sıcak paraları kazanma şansınız ilk yüze giren, ilk e, kazanma şansınız yüzde yüz, ilk gelen ilk alır. Hani sonradan gelen de son alır arkadaşlar. Yani herkes alıyor. Ben açıkta kaldım, ben alamadım, ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım yok. Süre geçersiz arkadaşlar. Yani ne zaman başlayacağı, ne zaman biteceği şu an için belli değil. Şimdi ben aşağıya link bırakacağım videonun açıklamalarına. Videonun ilk yorumuna da sabitleyeceğim linki. Link üzerinden sadece. Normal kafanıza göre gidip de Bybit borsasına üyelik oluşturduğunuzda buna yararlanamıyorsunuz. Link üzerinden gidiyorsunuz sevgili dostlar. Karşınıza üyelik oluşturuyorsunuz ve karşınıza bu çıkıyor. Bu ekran çıkıyor. Çekiliş katılımlarını kazanın diyorsunuz. Şurada karşınıza İngilizce olarak gelecektir. Önce bir login oluyorsunuz. Link üzerinden, bakın üstüne basa basa söylüyorum. Link üzerinden üyelik oluşturduğunuzda giriyorsunuz. yüz dolar yatırdığınızda bir de yüz dolarlık işlem yaptığınızda, ne yaptığınızda, Bitcoin aldığınızda, yüz dolarlık Ethereum aldığınızda, yüz dolarlık herhangi bir şey aldığınızda size beş tane ödül veriyor arkadaşlar. beş tane şans veriyor. Bu daha sonra devam ettiğimizde yüz dolardan büyük mevcut bakiyenizle yaklaşık olarak beş yüz doların üzerinde N X P C diye bir token var. N X P C token alıp sattığınızda, N X P C token işlemi yaptığınızda direkt kafadan havadan atılan para diyor bakın Google çevirisi. Havadan gelen para. beş tane N X P C alacaksınız. yüz doların üzerinde paranız olacak ve beş yüz dolarlık al sat yapacaksınız. yüz dolarlık aldık sattık, aldık sattık ya da kaldıraçlı olarak beş x olarak yüz dolarlık işlem yaptığımızda beş yüz dolara ulaşmış oluyoruz. N X P C'nin fiyatı da bugün yüzde on düşmüş piyasadan dolayı. bir buçuk dolar tanesi arkadaşlar. Bundan beş tane verecekler size. Artı devam ediyoruz. N X P C'yi beğendiniz. Çok güzel paralar kazanıyorsunuz. Al sat yapıyorsunuz. üç bin dolarlık işlem yaptığınızda sevgili dostlar size bir tane daha çekiliş hakkı veriyor. N S P X, e, N X P C'nin türev işlemlerinin benzer işlemlerini de yaptığınız, kaldıraçlı tarafta yaptığınızda on bin doların üzerinde yaptığınızda bir şans daha veriyor arkadaşlar. N X P C esnek tasarruflarda bin doların üzerinde yatırım yaptığınızda da yine size bir şans. Yine N X P C'de günlük spot işlem hacminde bin dolarlık yaptığınızda gene bir şans veriyor. Ve bu şansları geliyorsunuz arkadaşlar. Bende hiç şans yok. O yüzden gösteremiyorum. Çünkü ben de bugün kayıt oldum. Burada şanslarımızı aldıktan sonra hemen yan tarafa geliyoruz. Yan taraftan ödül kazanıyoruz. Şurada da dediği gibi boş yok. Bedavadan. Hani işte şansımıza işte kumar oynuyorsunuz hocam bilmem ne değil arkadaşlar. Bir şey çıkıyor. Hani kumarda kazanmak var, kaybetmek var. Burada boş yok. Burada hep kazanıyorsunuz. Yapmanız gereken Bybit borsasına geliyorsunuz. Yapın link üzerinden yapmanız gereken herhangi bir işlem yaptığınızda beş tane şans alıyorsunuz. Şansınızı daha da çoğaltmak istiyorsunuz. beş tane N X P C hazır token, bir tane şans, bir tane şans, bir tane şans, bir tane şans daha kazanıyorsunuz. Ve o şansların karşılığında da bir sürü ödül. Şurada zaten hemen görünüyor bakın. beş N X P C kazandı. sıfır nokta yirmi beş N X P C kazandı. Genelde N X P C kazanılıyor. Bu N X P C'yi ister tutarsınız, ister satarsınız arkadaşlar. Tercih sizin. Sonuç itibariyle Bybit borsası bunu size havadan göndermiş olduğu bir token. Ben geleceğim, alacağım. Siz de eğer paraya ihtiyacınız varsa, e, hazır piyasa düşmüş, yapacak işlem bulamıyorsanız gelip burada şansınızı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi boş yok. Gelen, ilk gelen ilk alır, son gelen de son alır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.